Şu an yeterli düzeyde değil, hızla e, yurttaşlarımızın aşılanması hayati önemde. Geçen sene bir aktif vaka vardı. Şu anda yüz kırk üç bin aktif vaka var. Durum yüz kırk üç bin kat daha ciddi ve bu ciddiyete uygun olarak herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor. Lebalep kongrelerden uzak durup partililerini hayati tehlikeye atmamaları, vatandaşları hayati tehlikeye atmamaları gerekiyor. Bütün yurttaşlarımızın aşıya ulaşması için de bir an önce gerekli tedariğin ve uygulamanın yapılması gerekiyor. Ee, özellikle bazı illerde çok ciddi karantina tedbirleri alınmalı ve bu karantina tedbirleri en az on dört günle yirmi bir gün süreyle devam etmeli ve bu sürede de o vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçları e, devlet tarafından karşılanmalı ve bu hasta sayıları azaltıldıktan sonra normalleşilmeli. Şu önümüzdeki bir iki ay içerisindeki anormal normalleşmeler vaka sayılarını katlayarak, ölümleri katlayarak artıracak. otuz bin vatandaşımızı resmi rakamlara göre kaybettik ve üç milyona yakın insan resmi rakamlara göre yine hastalığın pençesine, e, düştü. Bizim bu katlanarak artacak olan vakaların önüne geçmenin tek yolu, e, uygun karantina tedbirlerine, e, devam etmek. Veriler konusunda resmi verilerdeki o tereddütler insanların rakamlara güvenini sarstığı için, sadece P C R pozitif dediğimiz vakalar açıklandığı için bu da insanların kafasında soru işaretleri doğuruyor. Bu da güveni sarsıyor. Güven en önemli, e, mücadele aracı bu tür, e, salgın dönemlerinde.